Eylül Hanım, ben çocuklarımı kaybettikten sonra enkazda 12 gün boyunca delil nöbeti tuttum. Kolonu, kirişi bulamadım ama kesilen kolonu kendim kepçeyle kazdırarak buldum zaten. Ben şimdi bu kadar 12 gün boyunca tuttuğum deliller, yani yaptığım bu kadar araştırmalar, bu kadar görüştüğüm hocalar, yani şu dosyaya son eklenen geçtiğimiz hafta 2 tane bilirkişi raporu eklendi. Aslında aynı üniversiteden 5 hoca kendi aralarında da bir uyuşmazlığa düşmüşler. Kendi aralarında da bir ihtilaf oluşmuş ki 4 hoca bir rapor hazırlayıp demişler ki ne kolon, kiriş, döşemeyi kesmek, perde duvarları kesmek binanın yıkımına sebebiyet vermemiştir demiş. Yine aynı üniversitede aynı heyetin içerisindeki başka bir hoca ayrı bir rapor hazırlamış ve dosyaya şu an 2 tane rapor sunuldu geçtiğimiz hafta. Ama mahkeme heyeti ne yazık ki yani mahkeme heyeti kolon kiriş kesilmesine binanın yıkımına sebep olmamıştır denilen raporu dikkate alaraktan dosyadaki tek tutuklu sanık, diğerleri firari, Sami Kervancıoğlu ve Mustafa Peker firari çünkü tam 650 günden bu yana firariler. Tek tutuklu sanığı da serbest bıraktılar. Yani benim artık 3 yıldan bu yana ben çocuklarımın adaleti için mücadele ediyorum. Benim çocuklarım geri gelmeyecekler, bunu biliyorum. Ama başka insanlar da kolon kesilmesinden, kiriş kesilmesinden dolayı hayatını kaybetmesin diye ben 3 yıldan bu yana günler geceler boyunca uyumayıp raporlar okudum. Elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım ki başka insanlar da hayatını kaybetmesin diye. Sonucu bu muydu? Yani benim verdiğim mücadelenin sonucu bu muydu? Adamlar yani yazıklar olsun diyorum. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum. Şöyle diyorum. Herkes kendi binasını kendisi kontrol edecek. Herkes kendi çabasını kendi yapacak. Yani bu görülen 3 yıldan bu yana görülen bütün deprem davalarına baktığınız zaman hangisi doğru düzgün doğru düzgün bir ceza aldı? Yani yargı sistemine bakarsanız cezasızlık, yani bu cezasızlık önümüzdeki gelecek olan depremleri de etkiliyor çünkü, biliyor musunuz? Bu yargılamaların doğru düzgün yapılmaması, bu cezasızlık. Şimdi mesela diyelim ki ne? Kolon kesmek, kiriş kesmek bu karara göre serbest olarak görülecek ya, bundan sonra herkes o zaman kolonu, kirişi, perde duvarları rahatlıkla kesip rahatlıkla herkes hayatını devam ettirebilecek mi? Soruyorum ben buradan.
Bu karara göre herkes bunu yapabilecek demek ki yani. Sıfırdan başladım. Bakın inanın bu bilirkişi raporu dosyaya eklendiğinden bu yana sıfırdan başladım. Yeniden başladım. Ben adalet mücadelesinden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Çünkü ben 3 tane evladımı 3 yıl oldu toprağın altına koydum. Ve onlara da bir söz verdim ben. Bu adalet sağlanıncaya kadar mücadele edeceğim diye. Hiçbir zaman da vazgeçmeyeceğim. Hiçbir şey bitmiş değil. Her şey yeni başladı. Ben sıfırdan başladım. Yani bakın enkazın başında tuttuğum o 12 gün boyunca delil nöbetlerine rağmen, uykusuz geçirdiğim gecelere rağmen bu kararı kesinlikle ve kesinlikle kabul etmiyorum. Bu hazırlanan bilirkişi raporunu da kabul etmiyorum. Çünkü kendi arkadaşları zaten kendi 5 kişiden oluşan heyetten bir kişi zaten imza atmamış. Demiş ki ne sen binayı 1975 yönetmeliğine göre yapılan bir binayı 2018 yönetmeliğine göre değerlendiremezsin demiş. Şimdi sen 75 yönetmeliğine göre yapılan bir binayı 2018 yönetmeliğine göre artık yani rapor okumaktan artık hani okumadım ama eğitimini almadım ama neredeyse bir inşaat mühendisi kadar bilgim ve birikimim var benim. 1975 yönetmeliğine göre yapılan bir binayı 2018 yönetmeliğine göre değerlendirme yapamazsın sen. Zaten şerh koyan hoca, yani başka bir hoca kendi arkadaşlarının hazırladığı rapora şerh koymuş. Demiş ki ne siz bunu yapamazsınız demiş zaten. 5 kişiden oluşan bir heyet var karşımızda Eylül Hanım. Bu 5 kişiden oluşan heyetin 4 tanesi ayrı ayrı modelleme yapmış. Bakın şöyle yapmış. Demiş ki mesela kolonu kesmiş veya arka taraftaki perde duvarlardaki kesitleri yapmış ama hepsini ayrı ayrı tek tek değerlendirmiş. Bakın Şeref Alpago var. Önay Alpago eski bakanın oğlu. Şeref Hoca geldi mahkemede, kendisi bir uzman raporu hazırlamıştı. Bilirkişi raporu hazırlamıştı. Ve mahkeme heyetine kendisi gelip tek tek anlattı. Dedi ki ne? Bakın arka taraftaki tek bir perde duvarı keserseniz evet bina yıkılmaz. Ama perde duvarı kesip ön taraftaki perde duvarı kesip binanın batı doğu tarafındaki perde duvarı keserseniz, kolonu keserseniz, kolonun üstündeki döşemeyi keserseniz, kirişi keserseniz, kolonun üstünde iki tane kiriş var. O iki tane kirişi keserseniz, hatta böyle bir modelleme yaptı. Dedi ki bir su damlası iki bardak aldı. Bir su damlasını böyle damlata damlata dedi ki bakın bunların hepsini tek tek yaptığınız zaman bu binanın yıkımına bu yapılan tahribatlar sebep olmuştur demiş. Aynı şeyi şerh koyan hoca bilirkişi raporlarında, şimdi iki tane bilirkişi raporu var ya, onları da göndereceğim size. Tek bir perde duvarın yıkılmasını tek olarak değerlendiremezsiniz demiş. Yani bunların hepsini toplu olarak değerlendirdiğiniz zaman binanın yıkımına bu yapılan tadilatlar, tahribatlar sebep olmuştur demiş yani.
Şimdi her şey bu kadar açık ve ortadayken siz öbür hocaların söylediği raporla 602 yaklaşık 2 yıldan bu yana tutuklu olan, tek tutuklu olan, dosyada tek tutuklu olan ve bu tadilatları yapan iç mimarı serbest bırakamazsınız. Ben bu kararı kesinlikle kabul etmiyorum ve bunun için de gereken mücadeleyi vereceğim zaten. Bugüne kadar nasıl verdiysem dediğim gibi sıfırdan başladım. Aynı şekilde vermeye devam edeceğim ben. Doğru tektir Eylül Hanım. Ben ilk günlerde bu tahribatların hiçbirini bilmiyordum. Hiçbir şeyden anlamıyordum. Ama o günlerde görüştüğüm birçok inşaat mühendisiyle, birçok hocayla görüştüm. Ve bu hocalara yapılan tadilatın ve yapılan tahribatların fotoğrafını attığım zaman Nurgül Hanım, bu yapılan tadilatlar ruhsatsız yapılmış. Birincisi bu. Bakın belediye kısmı da var işin içinde. Bu yapılan tahribatlar ruhsatsız yapılmış. Birincisi bu. İkincisi de bu yapılan tadilatlar binanın yıkımına sebep olmuştur denilmiş. Ben durduk yere kafamdan uydurmadım ki. Sonrasında bir Ankara İnşaat Mühendisleri Odası'nın hazırladığı bir rapor var. Biz bunu bir basın açıklamasıyla duyurduk zaten. İnşaat Mühendisleri Odası'nın hazırladığı raporda da, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden gelen raporda da bu adamlar asli kusurlu. Şimdi bu adamları sen asli kusurlu olan insanları sen bu hazırladığın tek tek modelleme ile hiç kusur atfetmeden rapor hazırlıyorsun. Sonra mahkeme heyeti de ne yazık ki mahkeme heyeti de bu kusursuz olan raporu öbür raporu hiç yok sayaraktan bu kusursuz olan raporu dikkate alaraktan serbest bırakıyor bu iç mimarı. Tek tutuklu sanığı serbest bırakıyor. Kesinlikle kabul etmiyorum bu kararı. Ve mücadele etmeye devam edeceğim. Hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim mücadelemden. Bu firari insanların yakalama kararının kaldırılmaları için avukatları Mesut Çakar bir dilekçe hazırlamış, sunmuş mahkemeye. Diğer bu şerh koyan hocayı suçlamış. Beni suçlayaraktan bir yakalama kararının kaldırılması için talepte bulunmuşlar. Şimdi adamlar 650 günden bu yana firariyken bu yakalama kararının kaldırılması için zaten bunu mahkemede de daha önce Ersan Şen de söylemişti. Avukatları Ersan Şen biliyorsunuz. Kırmızı bülten talep etmiştik bu insanların bulunması için, bulunmuyorlar çünkü. Daha doğrusu aranmıyorlar çünkü aransalar bulunurlar. Aranmıyor. Bu kırmızı bülten talep etmiştik. Bu kırmızı bülten talebimizi reddetmişti mahkeme heyeti. Şimdi karşı tarafın avukatları bu rapora göre yakalama kararının kaldırılması için talepte bulunmuşlar. Şu an için bir karar verilmedi. Yani onun verilmiş bir kararı yok. Şimdi 650 günden bu yana firari olan insanların da yakalama kararını kaldırırlarsa artık benim diyeceğim hiçbir şey yok. Ben bütün hukuki haklarımı kullanmaya devam edeceğim.
Elimden ne geliyorsa, çünkü dedim ya, doğru tektir. Bu insanlar suçlu, bu insanlar suçlu olmasalardı ben bu insanları tanımam etmem. Bu insanların, yani benim çocuklarımın ölümüne sebep oldukları için ve olası kastla yargılandıkları için, bakın bak tüm deprem davalarına baktığınız zaman kesilen kolon var. Ben bunları bulduğum için, bunlar da tutanak altına alındığı için bu insanlar olası kastla yargılanıyorlar. Yani 876'şar yıl hapis istemiyle yargılanıyorlar ve 650 günden bu yana da firariler. 600 yani ve şey de bu Ertan Danacı da dün tahliye edilen kişi de şahıs da 650 gün olası kastla yargılanıyordu. Olası kastla yargılanan insanı dün tahliye ettiler yani. Dediğim gibi bunu kesinlikle kabul etmiyorum bu kararı. Gereken itirazları avukatlarımız yaptılar. Gereken görüşmelerimi yapıyorum. Mücadele etmeye devam edeceğim. Çünkü ben 3 tane evladı koydum. Benim oğlum avukattı, benim gelinim avukattı. Ve 6 aylık Asude için, bakın evladım 30 yaşında, evladım 26, 6 yaşında gelinimi ben toprağın altına koydum. Ama herkesten çok bu adalet Asude için sağlanacak. Ve ben bunun için mücadele etmeye devam edeceğim. Asude'nin adaleti sağlanacak. Kahramanmaraş Valiliği bu kamu personellerinin soruşturma izni vermemişti. Sonra biz itirazda bulunduk. Kahramanmaraş Gaziantep Bölge Mahkemesi kamu personellerinin yargılanması için de izinler verildi. Ama en sonki kamu personellerinin yargılanması duruşmasında da düşünün ki kamu personelleri hala görevine devam ediyor Kahramanmaraş 12 Şubat Belediyesi'nde. Ve bu insanların mahkemeye gelmesine bile gerek yok, biliyor musunuz? Bu karar da verildi. Bu insanların artık mahkemeye gelme mecburiyeti yok. Bu 2021 yılında daha önceden görmüşsünüzdür. 2021 yılında Ezgi Apartmanı'nda oturan insanlar demişler ki ne, binamızın statik projesinin belediyeden istenilip incelenmesini istiyoruz diye bir dilekçe hazırlamış vermişler. Bina yöneticimiz Mustafa Doğruoğlu. Kahramanmaraş Valiliği bu kamu personellerinin soruşturma izni vermemişti. Sonra biz itirazda bulunduk. Kahramanmaraş Gaziantep Bölge Mahkemesi kamu personellerinin yargılanması için de izinler verildi. Ama en sonki kamu personellerinin yargılanması duruşmasında da düşünün ki kamu personelleri hala görevine devam ediyor Kahramanmaraş 12 Şubat Belediyesi'nde. Ve bu insanların mahkemeye gelmesine bile gerek yok, biliyor musunuz? Bu karar da verildi. Bu insanların artık mahkemeye gelme mecburiyeti yok.
Benim bunu söylememe rağmen bu insanlara tutuklama kararı verilmedi ve en sonki verilen kararda da mahkemeye dahi gelmelerine gerek görülmedi. Şimdi hangisini isyan edeyim ben? O insanların işini düzgün yapmadığına mı? En son verilen bu karara mı? Hangisine isyan edelim biz? Adaleti nerede arayalım biz Eylül Hanım? Bu insanların, bu raporları veren insanlar için, tüm deprem davaları için söylüyorum. Bu raporları veren insanlar için söylüyorum. Eğer kendi evlatları ölseydi bu şekilde rapor hazırlayabilecekler miydi? Ama kolon, kiriş, perde duvarların kesilmesini normalleştiren insanların kendi evlatlarını otursunlar ve İstanbul depremini beklesinler diyorum. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum. Yani kolon kirişi, kolonu, kirişi, perde duvarları ve döşemesi kesilmiş binaya kendi evlatlarını oturtsunlar ve İstanbul depremini beklesinler diyorum. Başka da hiçbir şey söylemiyorum. Yazıklar olsun. Tüm deprem davaları için bu raporları hazırlayan insanlara gerçekten yazıklar olsun. Yaklaşık işte 4-5 günden bu yana ben bu şekildeyim. Yani bu kararı kesinlikle kabul etmem mümkün değil. Bütün gereken başvuruların hepsini yapacağım. Elimden ne geliyorsa da dediğim gibi devam edeceğim mücadeleye. Sıfırdan başladım ben. Çünkü bu insanlar suçlu, sıfırdan başladım ben. 4 günden bu yana ben uyumadım. 4-5 günden bu yana uyumadım. Günlerce uyumadım. Daha doğrusu 3 yıldan bu yana aynı şekilde gidiyorum ama 4 günden bu yana da bu yapılan haksızlığı, bu yapılan adaletsizliği kabul etmiyorum ben.